Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kütür kütür kornişon turşu hazırlıyorum. İstediğiniz boyutta kornişon salatalık kullanabilirsiniz. Daha önceden iyi bir şekilde yıkadım. Araları tırtıklı olduğu için ovuşturarak yıkayın. Baş ve sap kısımlarını bıçak yardımıyla kesiyorum ve tekrar sudan geçiriyorum. Asla erimeyen harika bir turşu oluyor. Kullandığım malzemeler birebirdir arkadaşlar. Mutlaka bu ölçülerle hazırlayın. Ben orta boy salatalık kullandım. Daha ufak veya büyük boyu da var. Onunla tercih edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde salatalıklarımı temizliyorum ve tekrar sudan geçiriyorum. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yarım kiloluk kavanoz tercih ediyorum arkadaşlar. Daha önceden iyi bir şekilde yıkadım ve kuruladım. İster sade, isterseniz de aralarında sarımsak da tercih edebilirsiniz. Toplamda iki baş sarımsak kullandım ve aralarına ekliyorum arkadaşlar. Bu tarif için yarım kiloluk kavanoza bir tatlı kaşığı dolusu kaya tuzu, bir çay kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı da sirke kullanıyorum. Kavanozumu bu şekilde tamamladım ve diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Lütfen püf noktaları kaçırmamak için açıklamalar bölümünü ve videoyu sona kadar izleyin. Şimdi sırayla kavanozlara bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı da sirke ekleyeceğim. Ama toz şeker eklediğim esnada videoyu almamışım. Lütfen dikkat edin. Açıklamalar bölümünü okuyun ve videoda seslendirmemi dinleyin. Üzerlerine de birer dilim limon ekliyorum. Limon yerine isterseniz küçük bir parça limon tuzu da tercih edebilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar da sirke ekliyorum. Çok fazla sirke eklemeyin, fazla ekşi olmasın. Ve üzerlerine geçecek kadar sıcak kaynar su. Bu turşuyu bir hafta içerisinde tüketmeye başlayabilirsiniz. İçerisinde kullanmış olduğumuz sıcak su sayesinde turşular hemen yemeğe hazır. İsterseniz de üç gün sonra da tüketmeye başlayabilirsiniz. Yeni bir kapakla ağızlarını iyi bir şekilde kapatıyorum ve artık dinlendirmeye güneş almayan bir yerde saklıyorum. Kütür kütür asla erimeyen harika bir turşu oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Çok hafif sallıyorum arkadaşlar. Sirke ve su birleşsin. Bir haftanın sonunda sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Asla erime olmuyor ve kütür kütür bir turşu oluyor.
Sizler de mutlaka deneyin. Tarif hakkında görüşlerinizi bizimle paylaşın. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için lütfen bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.